Evet efendim, Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Dün gece kıran kırana geçen <laughs> Yok, öyle bir şey olmamıştı. Evet efendim, dün gece Survivor yoktu. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu zamana kadar biriktirdiğimiz olduğumuz, içimizde kalan ne varsa bugün onların hepsini dışa vurma günü Murat abi.
İçimizde kalan ne varsa.
Hazır mısın?
Nostalji yaşayacağız.
Allah aşkına.
Evet, masada nostalji rüzgarları esecek.
Siz o zaman keşke bakın bugün Ogeday'a bir İngilizce şiir ben sizden istemiştim. Onu yazsaydınız bugün çok güzel olurdu.
Evet. İşte hatırlatsaydım Furkan'cığım çok güzel olurdu.
Ama ben bir kere söyledim Murat abi, artık yazamaz mısınız aralarda bir şeyler?
İşte tabii Furkan'cığım. Yazarım Furkan'cığım, seni mi kırayım? Senin için roman bile yazarım.
Eyvallah. Bir İngilizce şiir Ogeday'a gelecek. Murat Özarı'dan bütün Türkiye bu anı sabırsızlıkla bekliyor diyoruz. Hanzade Hanım'a dönelim. Nasılsınız efendim?
İyi Furkan'cığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bir oversize havanız var.
<laughs> Bugün biraz modadan da bahsederiz belki diye düşünüyorum.
Evet. Bahsederiz. Özellikle yavaş yavaş bence birleşme haftasına geldikçe senin moda görüşlerinden feyz alacağız diye hissediyorum.
Benim günler geliyor. Aynen. Umarım.
İhsan Bey,
İhsan da bugün çok şık bu arada. Yayından önce konuştuk kendisiyle.
Aa, teşekkür ederim.
Dedim ki sakın gömleğini değiştirme, böyle çıkıyorsun yayına.
Evet, Hanzade'nin şeyiyle çıktım.
İhsan genelde kanala daha şık geliyor. Burada böyle bir tişört geçiriveriyor üstüne. İhsan diyorum ki niye değiştiriyorsun üstünü, böyle çıksana. Kendisi rahat bir arkadaşım.
biz böyle yani iş üniforması.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hayır, normal hayatta sen de bu arada.
Furkan'la ben itfaiye eri gibiyiz böyle.
<clears throat> Furkan da öyle bu arada. Bana da bayağı mesaj geliyor. Kendisi normal hayatta son derece şık giyinen, inanılmaz bir tarzı olan bir arkadaşımızken burada aynı şey gibi iş üniformasıyla yayına çıkıyorlar.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Hani ne giyeceğimi düşünmek beni çok yoruyor.
Evet.
Her gün ekranda ne giyeceğimi düşünmek çok yoruyor. O yüzden mesela bu lacivert tişörtten 20 tane var. Bir gün giyiyorum, kuru temizlemeye gidiyor. Bir gün giyiyorum, kuru temizlemeye gidiyor. Hani bugün bana ne yakışacak? Ben onunla uğraşacak vaktim yok ki Hanzade ben.
İşte kadın olmak da bazen çok yoruyor bu yüzden, biliyor musun? Kadın olmak böyle bir şey. Biz kadınlar genelde her gün bunu düşünüyoruz.
Ben de ne giyeceğimi genelde Mustafa İnce'ye soruyorum yayına çıkmadan önce.
Bugün ne giyeceğim?
Aa, Mustafa İnce.
Bizim kurgumuzu yapan arkadaşımız. Aynı zamanda benim ne giyeceğime karar veriyor. Abi bu tişörtü giymemiştin 3 gündür, istersen bunu giy diyor. Orada duruyor çünkü.
3 gündür.
Mustafa'nın önünde duruyor benim tişörtler. Oradan çekip giyiyoruz.
Efendim şöyle yapalım isterseniz. Cumartesi gününden kalma bazı VTR'lerimiz var. Özellikle oyun öncesi Seda ve Hakan'ın Survivor'ın kraliçesi Nagihan hakkında konuştuğu bazı şeyler var Murat abi.
Allah Allah. Neler hatırlıyorum da yani istiyorsan tam olarak hatırlayalım.
Hatırlıyor musunuz? Tam olarak hatırlayalım bakalım, yönetmenimiz Tuğba'dan da rica edelim. Seda ve Hakan Nagihan'la ilgili acaba ne konuşmuşlar?
Buyurun Murat abicim.
Sevgili Hatipoğlu çok zeki bir kere. Yani hani zeki, ahlaklı, çevikteki zeki Hatipoğlu için konulmuş bence. Neden zeki? Hatipoğlu bir pot kırıyor aslında. Fakat sonra nasıl bu potu düzelteyim, toparlayayım derken bu kez daha da beter bir pot kırıyor.
Toparlarım.
Onun için Hatipoğlu kardeşimize hiç yakışmayacak bir kıvraksızlık olmuş burada. Yani olayı kıvıramamış Hatipoğlu. Halbuki Hatipoğlu bu işlerin piridir biliyorsun. Bir anda toparlar olayı.
Şimdi yanlış yerden girdi, çok sert, toparlayamadı.
Evet.
Hani toparlasa da toparlayamaz yani.
Toparlayamadı. Evet, toparlayamadı. Onun için dönüşte evdeki halıları toparlar Hatipoğlu diye düşünüyorum ben. Acaba öyle bir şey mi yapacak? Burada şimdi şöyle bir şey var. Bir kere laf ağır. Neden ağır? Çünkü diyor ki hani zeki, çevik, ahlaklı. Şimdi sadece çevik diyor ya. Şimdi ahlaklı değil diyor. Zeki de değil diyor. Bundan ne anlıyoruz? Yani Nagihan ahlaklı değil, zeki de değil. Onun için de bu gerçekten hani söylerken gülerek söylüyor Hatipoğlu. Böyle hani çok böyle fevri, hani sinirli bir söyleyiş tarzı da olmadığı için aslında hani böyle normal bir şey söylüyormuş gibi gözüküyor ama ve lakin iş ağır. Yani hani Poyraz'ın Hatipoğlu'na dediği gibi ağırlıksınız diyor ya. Hatipoğlu da burada ağırlıklı bir söz kullanmış. Onun için de ben burada Hatipoğlu'na yakıştıramadım bunu. Yani şimdi gereksiz bir şey. Yani ahlaklı değilsin, zeki değilsin, sadece çeviksin. Şimdi bakın burada esas olay ne biliyor musunuz? Şimdi Seda da konuşuyor ya Nagihan'la ilgili. Sonra Furkan da diyor ki Nagihan için 1,5 aydır yatıyor kardeşim diyor mesela Furkan. Şimdi oradaki yarışmacılarda bir psikoloji var anladığım kadarıyla. Nedir o psikoloji? Bu Nagihan burada ne yapıyor kardeşim? Niye bu oturuyor? Mavilerden bahsediyorum ben. Kırmızılarda öyle bir şey yok. Mavilerin düşüncesi şu, anladığımız kadarıyla. Hep izliyoruz hem laflarından dolayı. Hani biz de saçları değirmende artmadık. Biz de bir şeyler hissediyoruz. Oradaki onların hissi ne biliyor musun? Ya bu Nagihan kardeşim burada yatıyor yatıyor oynamıyor. Niye yatıyor, niye oynamıyor? Şimdi bunu düşünenler de var tabii. İzleyiciler de düşünüyor olabilirler. İzleyiciler belki düşünüyor, belki düşünmüyor, onu bilmiyorum ama mesela bazen ben de düşünüyorum. Açık açık söyleyeyim. Niye diyorum Nagihan hala oynamıyor? Kardeşim ne onların söyledikleri, ne benim söylediğim, ne başkalarının düşüncesi. Hepsi fasafiso. Hepsi uçup gidiyor. Orada bir tane doktor var. Ve orada bu doktor yetkili. Yetkili doktor ne diyorsa orada o yapılıyor. Yani Seda'nın konuşması da uçuyor. Furkan'ın konuşması da uçuyor. Benim buradaki yorumlarım da uçuyor. Oradaki doktor ne diyorsa o yapılıyor. Şimdi iki tane şık var. Aydınlanalım. Edison'un gelmesine gerek yok. Biz kendimiz aydınlanırız. Nasıl aydınlanırız? <coughs> Bir, Nagihan Nagihan'a doktor kardeşim sen artık oynayacaksın diyor mu? Bir. Doktor Nagihan'a, Nagihan senin daha zamana ihtiyacın var. Şu anda oynayamazsın ama bekleyeceğiz. Ondan sonra oynayacaksın mı diyor. Benim anladığım kadarıyla birinci söylediğim. Nagihan'a doktor daha oynayamazsın diyor. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü Nagihan kendi kendine buna karar veremez. Orada bir doktor var. Doktor bunu diyorsa Nagihan'a hepimizin söyledikleri havaya uçuyor. Çünkü doktor yetkili. Oynama diyorsa oynamayacak. Ama doktor Nagihan'a artık oynayabilirsin Nagihan, senin problemin bitti diyorsa ama Nagihan hayır hocam ben daha dinleneceğim, daha da oynamak istemiyorum diyor. Kendi kendine karar veriyorsa eğer buradaki Furkan'ın dediği 1,5 aydır yatıyor lafı ben de katılıyorum. Eğer doktor oynayabilirsin diyorsa hala da oynamıyorsa o zaman Furkan'a katılıyorum. Ama doktor Nagihan dur daha, daha zamanın var oynama diyorsa Nagihan'a o zaman doktorun dediği benim başımın tacıdır. Doktor ne diyorsa orada odur. Yani bu olay bu. O zaman bu arkadaşlar Nagihan'la ilgili konuşan arkadaşlar doktora gitsinler. Orada işleri güçleri yok. Sanki sabah kalkıp da İstanbul tarafında Taksim'den Aksaray'a gitmiyorlar. Boş boş duruyorlar bazen. Yani yarışmadıkları filan zaman. Gidin doktora kardeşim. Nagihan'ın durumu nedir hocam? Doktor da size izah etsin. Bu röportajları boşu boşuna vermeyin. Niye bu röportajları veriyorsunuz madem yani? O zaman gidin doktorla konuşun. Doktor sizi aydınlatsın. Bu işi de çözelim. Benim demek istediğim bu. Yani orada konuşmayla falan bu işler olmuyor kardeşim. Doktor ne diyorsa Nagihan onu uyguluyor mu? Uygulamıyor mu? Onu sorun. Röportajlarınızla bize bilgi verin. Havaya uçacak konuşmalar yapmayın. Mesela Furkan diyor ki 1,5 aydır yatıyor. Yattığını biz de görüyoruz da niye yatıyor? Onu söyle Furkan bize, git doktorla konuş, öğren gel bizi de aydınlat. Anladın mı yani?
Ama doktorun cevabı da belli bu arada.
Ne diyor doktor?
Şimdi geçen hafta bir kadınlar elemesi vardı değil mi?
Evet.
Nagihan'ın ismi yazılabildi mi?
Yazılamadı.
Bu ne demektir?
Yani demek ki daha oynaması sakıncalı.
Yani eğer doktordan rapor olmasa bu kadın ismi yazılırdı değil mi?
Evet.
Şu anda sakatlıktan mütevellit hem oyunlara çıkmıyor hem ismi yazılamıyor.
Evet, evet.
Ama bunu da sadece bir kereye mahsus kullanabiliyor. Bundan sonraki kadın elemesinde sakatlığı devam etse de yine ismi yazılacak. Şimdi zaten Nagihan'la ilgili gelen ilk rapor şuydu. Normal şartlar altında oynama ve çıkmaydı. Ama Nagihan olmak istediği için Survivor'da şu anda uzatmalı bir dönem yaşanıyor ve bence o dönemin de sonuna geldik. Nagihan artık çıkmak zorunda kalacak.
Tamam bu yarışmacılar hepsi akıllı akıllı başlı da.
Ben şunu anlayamadım, hayır.
Git sorun kardeşim. Bu röportajları o zaman niye veriyorsunuz?
Ben şunu anlayamadım.
O zaman ne veriyorsunuz madem öyle bir şey yoksa?
Şu anda Hakan durup dururken Nagihan'a neden ahlaksız dediğini ben anlayamadım.
Niye ahlaksız diyor yani?
Ya işte niye diyor?
Ahlaksızlık yapacak ne yaptı kadın?
Hayır şunu söylüyor işte. Yani diyor ki sen diyor oynayabilirsin aslında ama oynamıyorsun, orada yatıyorsun işte. Söylüyorlar zaten, ne diyecekler Furkan, işte bunun için diyor. Ama bunu diyorsun da sen tam bir şey bilmeden bunu deme diyorum ben de. Git doktora sorun kardeşim. Doktor size desin ki şöyle şöyle desin. Bu röportajları boşu boşuna verip de niye mesela şimdi sen Hakan mesela ahlak yok diyor ya. Ben onun devamında söyleyemiyorum. Aslında onu demek istiyor da. Yani o yok bu yok derse mesela Furkan senin bıyıkların yok desem sakalın vardır mesela. Anladın mı? Yani bir şeyine yok dersem başka bir şeyin vardır. Bir şey özellikle ona yok diyorsam diğeri vardır. Bu diyor ki bir tek diyor çeviği var diyor. Ötekiler ne? Zeka yok diyor, ahlak yok diyor. E kardeşim sen şimdi git kadından bir konuş veya doktorla konuş. Ondan sonra bu röportajı ver. Bu röportaj ağır bir röportaj. Onun için söylüyorum ben. Yoksa bana ne abi, Nagihan oynamış, oynamamış, Hakan onu demiş, bunu demiş. Benim hiç ilgilendirmiyor ama ağır bir şey söylüyorsan bunun bir karşılığını git öğren. Bize de ona göre mesajlar ver oradan. Onu demek istiyorum.
Buyurun efendim.
Vallahi Hakan bir kere bence kendiyle çelişiyor. Neden? Çünkü normalde Nagihan da Damla ve Seda kategorisinde şampiyonluk adayı bir kadın yarışmacıyken bir sakatlık yaşadı. Ve bu sakatlık sonrasında da Nagihan'ın kendisinin de farkında olduğu üzere <coughs> şampiyonluk olasılığı çok düştü. Yani belki de imkansızlaştı. Şimdi ama Hakan şöyle giriyor. Benim favorim işte Damla, Seda, Nagihan'ın onlardan farkı işte bu sene sadece çevik olması. Bir kere çevik değil. Aslında Nagihan bu sene sadece çevik değil bakıldığında. Yani Nagihan'ın çevikliği elinden alınan ve eleştiriye tutulan şey. Hakan ama ahlaksızlıktan giriyor ve sonra da şöyle bir açıklaması var. Ahlaksız derken yanlış anlaşılmasın. Hani sadece çevik. İnanılmaz saçma bir cümle. Hiçbir anlamı yok bu cümlenin. Çünkü çeviklikle ahlakın yani o kullandığı cümlede aynı cümlede geçiyor olabilir ama özellik olarak baktığın zaman ahlaklılık başka bir erdem, çeviklik başka bir yetenek. Hani çevik olmadığı için ahlaksız diyemezsin kimseye ya da ahlaksız olduğu için çevik diyemezsin. Çok saçma bir cümle kuruyor. Yani ben sadece çevik olduğunu düşünüyorum. O yüzden ahlak yok dedim. Yani sen çeviksen ahlaksızsın demek değil zaten. Dediğiniz gibi toparlamaya çalışırken daha da batırdı bence. Ahlaksızlık kısmının nerede olduğunu da anlayamadım. Çünkü sakatlığını eleştiriyorlar. Belki sakatlığına inanmıyorlar diyelim. Ama şöyle bir şey var. Bu ikinizin de dediği gibi Murat abinin de senin de hani onların yorum yapabileceği bir konu değil. Eğer düşük performanslı bir yarışmacı olsaydı, sayı alamayan bir yarışmacı olsaydı ve sakatlığın üzerine yatarak adada kalmaya devam ediyor olsaydı o zaman belki bir şüpheci davranmalarını mantıklı bulurdum. Ama zaten Nagihan oynasa daha başarılı olabilecek bir isim. Nagihan'ın adada yatarak kalmaya ihtiyacı yok. Hani aslında zaten sayı alarak başarısıyla adada kalan bir yarışmacı. Dolayısıyla buradaki ahlaksızlığı ben de göremedim. Ayrıca da kimsenin o neden adada deme hakkı yok. Biz nasıl hiç sayı alamıyor hala neden adadasın Hakan demiyorsak ya da işte Berna takımı tarafından hiç sevilmiyor. Örnek olarak veriyorum.
Az çok gerçeğe de yakın örnekler kullanmaya çalıştım. Hani çoğunluk tarafından sevilmiyor. Niye hala gönüllüler takımında diyemiyorsak bu bize böyle bir hak verilmiyor. Yani onlara da böyle bir hak verilmiyor. Bu yarışmacıyı prodüksiyon seçiyor ve getiriyor. İsterse 4 ay boyunca hiç sayı almaz. Buna sen çıkıp da diyemezsin ki bunu yarışmadan alır mısınız? Böyle bir platform değil orası. Aynı şekilde nasıl doktor raporlu bir yarışmacı doktor raporuyla adada belli bir sürede yarışmadan kalma hakkı veriliyorsa bu da hiç farkı yok diğerlerinden. Sen adada kalmak için sayı almak zorunda değilsen, kendini sevdirmek zorunda değilsen bu da aynı şekilde her 2 hafta ya da 3 hafta sakatlığın sebebiyle orada kalma hakkın olmaması anlamına gelmiyor. Saçma bir eleştiri olmuş.
Buyurun efendim.
Konu Hakan'ın söyledikleri ise kesinlikle Hakan yanlış ama bence Hakan zaten sakatlığıyla ilgili söylemiyor. Biz şimdi Seda'yı sakatlığıyla ilgili dinledik ya. Sonra Hakan'ı dinledik. Bence Hakan'ın orada kastettiği şey Nagihan'ın bugüne kadarki yaşadığı Survivor'da yaptığı hatalardan dolayı bir eleştirisi var. Yoksa en son sakatlandı da oynamıyor gibi ahlaksızlık durumuna girmiyor. Hakan'la bir şey yaşadılar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Acun abi Hakan'dan özür diledi. Bence Hakan biraz oralara gönderme yapıyor. Ama tabii ki onun karşılığı o değil. O kelime olmamalı ama Hakan aslında takıldığı şey bence Nagihan'ın sakatlıktan önce yaşadığı Survivor şekli.
Daha mantıklı.
Yani yoksa Seda ve Hakan'ın anlattığı şeyler farklı. Ben Hakan'ın anlattığını zaten siz konuştunuz. Ben Seda'nın anlattıklarını bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi Seda da istiyor ki Nagihan bir an önce gelsin. Hazır da %50, 60, 70 nasıl dönecekse ben bu Nagihan'ı yeneyim istiyor doğal olarak. Çünkü ikisinde de birbirine karşı bir takıntı var. Seda'nın Nagihan takıntısı, Nagihan'da Seda takıntısı var. İkisi de benziyor bazı özellikleri. İkisi de yenilmeyi hazmedemeyen, ikisi de hep böyle zirvede olmak isteyen, yönetmek isteyen, etrafındakileri zayıf gören, kendilerini çok yukarıda gören. İkisinin çok benzer özelliği var. Ama ikisi rakipler ve birbirlerini yenmek istiyorlar. Ama şu an avantaj kimin elinde? Yüzdesel olarak Nagihan'ın elinde, performans olarak Seda'nın elinde. Yüzde niye Nagihan'ın elinde? Seda doğru anlatıyor. Yani diyor ki zamanında yaptığı performansı, yüzdeyi tutuyor elinde. Oynamadığı zaman da o orada kalıyor diyor. Şimdi bu doğru. Şimdi dikkat çekmek istediği yerde orası. Ne dedi? İşte Seda Aktuylu'yu yenerek, Aysu'yu yenerek, Begüm'ü yenerek yaptığı bir istatistik var. Ve o istatistik orada duruyor. Şimdi istatistik şöyledir. Yani seyirciye de anlatmaya çalışıyor. Belki bizim de bahsetmemiz için anlatıyor. Doğru bir şeyden bahsediyor. Yani sen şimdi Survivor'ın ilk haftalarına yarıştıysan eğer senin istatistiğin daha yukarıda olması çok normal. Ogeday'dan örnek verelim. Ogeday %77'ler, 78'lerle yarışıyordu. Ne oldu? Yavaş yavaş o %72'lere düşmeye başladı. 60'lara bile düşecektir muhtemelen. Hani en iyi yarışmacı Ogeday ise o bile %67-68'lere gelecek bir yerden sonra. Normalde Nagihan'ın da %76'da kalmaması lazım istatistiğin. Ama Nagihan'ın istatistiği yaklaşık 1,5 aydır %76. Niye? Çünkü oynamıyor. Oynasa düşecek mi? Kesinlikle düşecek.
Zirvede bıraktı yani.
<laughs> Yani mesela şöyle düşün. İşte teniste hep böyle zirve vardır ya.
Evet.
Klasmanda birinci olan biri vardır. Federer düşün, birinci oynuyor ama diyor ki oynamıyorum, orada kalıyorum. Öyle bir şey yok. Çünkü oynaması lazım orada kalması için. Ama Survivor'da öyle değil. Oynamıyor, istatistiği %76'da kalıyor. Şimdi oynarsa Nagihan, sağlam Nagihan bile yani sakatlığı olmayan bir Nagihan bile gelse %76'da tutunmak çok kolay değil. Çünkü rakipleri, zayıf rakipleri elendiği zaman güçlü rakipleri kalıyor. Dolayısıyla o istatistiği yakalamak mümkün olmuyor. Seda da istiyor ki işte bir an önce gelsin, istatistiği düşsün. Haklı bir istek. İstatistik anlamında haklı bir istek. Çünkü yarın öbür gün Nagihan'la oynayacağı zaman mesela düşünün finalde Seda ve Nagihan. Kaybeden gidecek. Kim seçim yapacak? Nagihan seçim yapacak. Niye? Çünkü şu an Nagihan'ın istatistiği daha yukarıda. Ama neden daha yukarıda? Evet, sakatlığından dolayı biraz da yukarıda. Seda'nın aslında takıldığı yer burası. Bir an önce oynasın istiyor. Şimdi burada karar verecek kişi Seda değil, doktorlar ve oradaki yönetim. Şimdi yönetim ne zaman ki Nagihan'a sen oynayabilirsin derse Nagihan o zaman oynayacak. Bu elinde bir koz mudur? Kozdur. Fırsat mıdır? Fırsattır. Sakatlık var mı? Var. Daha ötesi bir şey yok. Ama ve lakin Nagihan şu cümleleri söylemese, bana izin versinler de ben bir an önce oynamak istiyorum. Hadi artık ben kendimi iyi hissediyorum, ben oynamak istiyorum deyip ondan sonra da erkekler haftası ben yine oynamayacağım derse insanlar da böyle horuldanmaya başlar, mırıldanmaya başlar, bir şeyler söylemeye başlar. Gerek yok ya Nagihan. Doktor ne zaman onay verirse o kadar. Yok erkekler haftasıymış, yok ben iyi hissediyorum, ben kötü. Gerek yok. Sen bekle orada. Doktor okey verdiği zaman çık. Hiç geri kalanıyla ilgili ne sen konuş ne bir başkası konuşsun.
Ama İhsan şu anda öyle bir durum var ki şimdi pek doktorluk bir durum yok bence. Biraz sakatlık ortada. MR'lar çekilmiş. Bu saatten sonra tamamen Nagihan'ın beyanı üzerine bir yol izlenecektir. Yani doktor şimdi o bacağı tutup da tamam hadi sen çık oyna diyemez ki. Nasıl diyecek?
Ay diyebilir. Mesela doktorun bir terimi var, bir durumu var. Örnek veriyorum. Benim ayağımda kırıldıktan sonra alçıya alıp almama durumu oluyor. Doktor da ki yani sonuçta bunun bir süresi var. 6 hafta. 6 hafta sonra ister alçıya alma, ister al, ister dizlik tak, ister fark etmez dedi mesela. Bunun bir süresi vardır dedi. Eminim ki onun da bir süresi vardır. Doktorlar için bir rehabilitasyon, hiçbir şey yapmana gerek yok dedi yani.
Tamam ne olacak dedi 6 hafta sonra?
Değneklerini atacaksın, yürüyeceksin. Yani yapabilecek bir şey yok. Ödemin de varsa, ağrın da varsa yapabilecek bir şey yok dedi yani. Hani alçı da tutamayız, başka bir şey de yapamayız. Bu sadece benim sakatlığımla ilgili. Şimdi onun sakatlığıyla ilgili bir rehabilitasyon süresi vardır. O rehabilitasyon süresi bitimi vardır. Doktor demiştir ki artık tamam sen hazırsın diyecektir. Ne olacak şimdi? Survivor bitecek, Haziran'a kadar Nagihan oynamayacak mı? O yüzden mi kaldı? Öyle olsa zaten doktorlar onu orada tutmazdı. Düşünsene şimdi Haziran hala Nagihan kendimi hazır hissetmiyorum derse ne olacak?
Öyle bir şey ihtimali yok zaten.
Demek ki bir yerde başlaması lazım.
Bence bu son hafta kadınların haftasıyla başlayacak diye düşünüyorum. Yani bence o da götürebildiği yere kadar götürüp son baş, çünkü yani sonuç itibariyle Acun abiyle olan konuşmasında da şunu hissettim ben.
Aynen.
Acun abi bir yere daha dikkat çekmek lazım dedi. Yarışmacıları iyi hissediyorum dedi diyorlar, parkura çıkıyorlar, sakatlanıp tekrar geri geliyorlar. En büyük örneğini Nihat Altunkaya'da gördük dedi. O yüzden bence Acun abi de aslında Nagihan'ı hadi sen şimdi oyna hemen çık tarzında bir söylemde bulunmuyor yani.
Ama adalet için ne dedi? Bu hafta Nagihan'ı yazamıyorsunuz. Bundan sonraki hafta başlıyorsunuz dedi. Yani zaten Nagihan yazılırsa ve yine oynayamazsa eleniyor. Çünkü o zaman Nagihan'ın orada durmasının bir esprisi yok yani. Nagihan, o zaman ben de gideyim.
Peki o zaman şöyle bir tahminde...
Survivor'a gideyim. Ben durayım Survivor'da böyle.
Tabii ki canım öyle bir şey olmaz da.
Ya öyle bir şey olmaması lazım yani. Bir yerden sonra Nagihan'ın bir oyunlara girmesi lazım.
Şöyle bir şey var. Benim aklımdaki soru şu. Acaba Nagihan kadınlar dokunulmazlığı başladığı zaman ilk oyunlarda oynamaya başlayacak mı? Yoksa akşam yani mutlaka ismim yazılır diye bekleyip düelloya kadar yine haftanın sonuna kadar kendini tutup sadece düelloda mı parkura çıkacak? Onu merak ediyorum ben şahsen.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunun deadline'ı var bence. Bu eğer haftaya kadınlar olsaydı bence haftaya başlayacaktı Nagihan. Yani %100'dü.
Aa doğru, haftaya kadınlar yok bu arada.
Haftaya kadınlar yok. Şimdi 2 hafta üst üste erkekler var. Nagihan da kendini 2 hafta belki de bekletme hakkı varsa bekletecektir. Ama kadınlar haftası geldiği gün Nagihan ilk dokunulmazlıkta göreceğiz biz orada. Niye biliyor musun? Zaten Nagihan da kendisini test etmek ister. Niye diyor öyle de test etsin? Önce parkurda test eder. Orada bir çünkü sonuçta sadece sakatlık durumu yok. Bir de fiziksel bir antrenman durumu var.
Ama düelloyu bir şekilde
Kendini düelloya hazırlaması da lazım.
lazım tabii ki, doğru. Ben de ilk dokunulmazlığa çıkacağını düşünüyorum.
Yani benim için deadline Kadınlar Haftası'nın ilk maçı. Orada oynayacaktır.
İlk maçı.
Ama bence daha önce de oynayacak. Daha önce başlayacak. Yani erkekler haftasında başlayacak.
Çünkü neden? Şöyle bir şey var. Şimdi düello parkuruyla genel dokunulmazlık oyunlarının parkuru farklı ya. Dokunulmazlık oyunlarının parkuru çok daha meşakkatli. Çok daha uzun. O yüzden düello parkuru daha atlatılabilir. Sakatken de oynanabilir. Mesela Hakan'ın omzunda ciddi bir sakatlık var. Adam haftalardır düelloya çıkıyor, kazanıp kazanıp geliyor. Çünkü düello onu hani inanılmaz zorlamıyor. Ama çıkıp mesela bir deniz parkurunda zorlanıyordur diye düşünüyorum şahsen.
Ben de doğru bir parkur seçecektir kendine Nagihan. Yani deniz olmaz. Dediğin gibi böyle bir denge olmaz ama uygun bir parkuru görünce, gözüne kestirince ben bugün oynayacağım diyecektir. Deneyecektir çünkü kendisini.
Denemek istiyordur çünkü. Deneme. Hatta bu arada bence, belki görüntüleri görmüyoruz ama yani ufak ufak koşmalara falan başlamış olabilir belki.
Bak bir daha bir şey söyleyeyim. Olabilir. Olabilir. Belki parkurlarda kendini deniyordur ufak ufak.
Yani ona belki öyle bir hak da veriliyordur şu anda. Çünkü bir sıkıntılı bir durumu oldu açıkçası. Diyoruz efendim ve biliyorsunuz cumartesi günü çok fazla bu konuya değinememiştik. Ama Berna'nın çıktığı düello sebebiyle oynamak istemediği bir dokunulmazlık oyunu oldu. Sonra <clears throat> kırmızı takım üyeleri tarafından bu durum eleştirildi. Yönetmenimiz Tuğba'dan da rica ederim bakalım oyun esnasında Berna ile ilgili neler yaşanmış.